Bugün sizlerle birlikte adımı değiştiriyorum. Arkadaşlar, gerçekten adım biraz uzun olduğu için adımı NisosPKXD koymaya karar verdim. Şimdi arkadaşlar, takma ad değiştiriyorum. Arkadaşlar, değiştirdim. Evet arkadaşlar, şimdi kanalımın adını değiştiriyoruz. Kanalıma girelim. Evet. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, herkes açık kullanıcı adını sonra değiştireceğim. NisosPKXD. Kaydettim arkadaşlar. Artık adım NisosPKXD. Evet arkadaşlar, koydum. Hepiniz hoşçakalın.